Merhaba arkadaşlar, Fetih Alarm'ın görüntülü alarm montaj ve kurulumundan bahsedeceğim size. Öncelikle setimizin içinde bir adet panel, bir adet siren, harici siren, bir adet IP kamera ve iki adet de pır dedektör göndermekteyiz. Santral, siren ve pırı yerine montajını yaptıktan sonra panelimizde bulunan artı 12 volt'dan bir çıkış ve bir de GND'den birer çıkış alıp dedektörde görmüş olduğunuz gibi kırmızı yine artı 12 volta, siyah da GND ucuna bağlanıyor. Panelde Z1'den aldığımız beyaz kabloyu yine pırımızda kontak yazan yerin ikinci bacağına takıyoruz. Aynı zamanda pırdan diğer kontağın ikinci bacağından yine pırın içinde GND'ye bir kablo ile görmüş olduğunuz gibi bir köprü atıyoruz. Pır bağlantısı bu kadar. İkinci bir pır bağlamak için aynı yolu burada takip ediyoruz. Zon 2 yani Z2'den alıyoruz. Diğer pıra da bu şekilde gönderiyoruz. Üçüncü pırı bağlamak için burada zon 3 ucumuz var. Zon 3'ten alıp üçüncü zona, üçüncü pır dedektöre bağlıyoruz. Eğer herhangi bir pır dedektör bağlamıyorsak orayı GND ile birlikte köprü yapıyoruz. Kısaca siren bağlantısı da şu şekilde oluyor. Görmüş olduğunuz gibi artı 12 volttan kırmızı kabloyu, şurada görmüş olduğunuz GND siyah kabloyu alıyoruz. Bunları yine sirenimizin için kırmızıyı görmüş olduğunuz gibi 12 volta bağlıyoruz. Siyahı da yine GND ucuna bağlıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz S1 yani siren 1'den almış olduğumuz maviyi yine siren T artıya bağlıyoruz. 220 voltumuzu buradan direkt giriş yapıp veriyoruz. Kamera kurulumuna gelince modemden bir tane RJ45 ile kabloyu çıkış yap. Direkt modemden alıyoruz bu kabloyu. Diğer ikinci kamera yazan yerden yine RJ45'ten bir tane kablo alıyoruz. Kameranın görmüş olduğunuz gibi arkasını takıyoruz. Montajımız bu kadar basittir. Herhangi zorlayıcı bir tarafı yoktur. Şu anda da kuruluma geçiyoruz. Hareket. Öncelikle alarmımızı kuruyoruz. Alarmımız devreye girdiğinde